Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yirmi Ekim Perşembe Ankara yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Ankara'da on koşulu bir programımız var. Onun akabinde İzmir'de gece koşularımızda yine on koşulu bir programımız bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, Ankara ile başlayalım. Videomun hemen altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu, birinci altılı ganyanımız saatlerimiz on üçü gösterdiğinde bir maiden iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çime çıkacak sekiz safkanımız yer alıyor. Evet, burada dört ile sekiz on safkanlar ekür olarak start alacak. Evet, ben burada e, üç safkan yeterli olduğunu düşünüyorum. Benim buradaki sıralamam şu şekilde: bir nol Al-, Alpingo olacak, bir Luxor temsilcisi. İlk çim yarışına bir altıncılık ama ben e, beğendim e, sevgili dostlar. Yani şöyle ilk startını, yani altıncılığı kesinlikle önemsemediğim bir safkan. E, koşu stilinde beğendim. Eşkol olarak çok hoşuma gitti. Özcan Yıldırım tercihinle benim çok çok önde tutuyorum. Bir benim ilk tercihim, ikinci atım dört nolu safkanımız Ayhan Kurşun'la ikinci kez buluşuyor Ekürler ve de beş nolu Jean Bolt diyeceğiz. Mehmet Akyavuz'la etkili bir koşu gelecektir. bir dört beş benim bu koşudaki sıralamam. Evet, ikinci koşumuz handikap on altı, üç ve yukarı İngilizler iki bin metre kum sekiz safkanımız yer alıyor. Birinci beşlik aynımızda burada start alacak. Evet, e, buradaki sıralamam benim üç safkana yöneleceğim. Onlar kimler? Anadolu Yıldızı Özcan Yıldırım'la ikide bir yaptılar. Gayet başarılı, son koşusunu iyi bir koşu çıkartarak kazanan altı Anadolu Yıldızı yine koşunun en şanslı ismi olduğunu düşünüyorum. İkinci tercihim dört nolu safkanımız Gökhan Kocakaya'yla ve de yedi nolu safkanımız Müslüm Çelik'le etkili bir koşu gelecektir. Sıralamamız altı, dört ve yedi şeklinde oluştu. Birinci beşlik aynımızda burada start alacak. Evet, üçüncü koşumuz şartlı beş, dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre çim yedi safkanımız yer alıyor. Birinci dörtlük aynımızda burada start alacak. Burada da üç safkan yeterli olacağını düşünüyorum. Aslında bir nolu Çakmakşah Nizamettin Demir'le yani koşunun ben en şanslı ismi olarak görüyorum. Yani kazanma da yakın ama burada çekindiğim iki tane daha safkan var. Onlar iki nolu Alderemin olacak Mehmet Akyavuz'la ve de dört nolu Başar diyeceğiz. Yani bu safkana da şans vermemiz doğru olacağını düşünüyorum. bir, iki ve dört benim buradaki sıralamam.
Evet, dördüncü koşumuz yedili plasemiz burada start alacak. Yedili plasemiz e, bir maiden koşu, bin dört yüz metre çim, iki yaşlı İngilizler, sekiz safkanımız yer alacak. Evet, ilk startında Gökhan Gökhan Kocakaya'la e, Ankara'da şartlı bir de bin dört yüzde gayet başarılı buldum ben. Ekürü avantajı da vardı. Bolonya'ya geçildi. Harun Kılıç Aslan'dan Bologna da gerçekten çok etkili bir koşu çıkarttı sevgili dostlar. Yani bir ikincilik elde etti ama ben şimdi gireceği bu koşuya, hazır gireceği bu koşuya Gökhan'la foto önde geçmesini bekliyorum. Benim banko ismimdir sevgili dostlar. Evet, ikili deneyecek arkadaşlar bir ve ikiyi de arkasına bağlayarak bir ikili deneyebiliriz. Sevgili dostlar, ben deneyeceğim. beş benim bankomdur yedili plasede. Evet, beşinci koşumuz satış iki. Bir koşu üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim. on safkanımız yer alıyor. yedi ve dokuz nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, burası da birazcık zor bir koşu bizleri bekliyor. Buradaki benim sıralamam dört nolu safkanı Vedat Abiş'te. Benim ilk tercihim ikinci atım sekiz nolu Bülent, mutlaka değerlendireceğiz. dokuz nolu safkanımız ekür avantajı elinde bulunan dokuzda es geçmeyeceğiz. Mehmet Nuri Sunkar'la Altınoğlu safkanımız Mehmet Salih Çelik'le ve de bir tane de sürpriz bir isim iki nolu safkanımız Ercan Çankaya'la dikkat diyeceğim safkanlardan bir diğeri olacak. dört, sekiz, dokuz, altı, iki benim bu koşudaki sıralamam. İkinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı gerçekten zor bir koşuyla başlayacak. Evet, altıncı koşu grup bir dişilere mahsus bir koşu. E, Kapadokya koşusu. üç ve yukarı İngilizler iki bin metre kuma çıkıyor. dokuz safkanımız yer alacak. İkinci beşli ganyanımız burada start alıyor. Birinci altılı ganyanımızın da son ayağı. Evet, Bebişya. Evet, bakıldığı zaman e, büyük ihtimalle belki geri planda kalabilir ama kesinlikle ve kesinlikle yani e, hem e, dişi e, oluşu grubunda yani Bebişya ben e, burada geçilirse yani geçilebilir ama Bebişya burada ben çok çok etkili bir koşu çıkartacak e, çıkartacaktır. Burada bir tek yedi nolu safkanımız da koştu. Tamam, öteki safkanlarda e, çok iyi safkanlar, açık iki koşan safkanlarımız, iyi koşular çıkartan e, grup iki mücadele veren safkanlarımız da var ama ama Bebişya e, ben burada şimdi orijine bakıldığı zaman tamam orijin babası olsun, anne tarafı olsun e, diyeceksiniz abi e, çimde başarılı e, bir baba tarafından geliyor. Yani kumda uzuna ilk defa çıkacak. Tamam, kısa mesafelerde bin dört yüzde yaptı ama ben Bebişya'nın koşu stili uzunu da gayet çok çok başarılı koşacaktır. Kesinlikle kimseyi aldatmasın sevgili dostlar. Ben Ayhan Kurşun'la çok çok önde tutacağım bir safkan. Ee, yarın gelirse tabii ki burada Hayalet Kız olsun, Stilwin olsun, e, Macao olsun. E, yani bu safkanlar da çok çok kaliteli bir safkan. Zaten yabana atılacak bir safkanlar değil. Ben Altınoğlu Bebişya'dan e, başlayacağım. İlk tercihimi, ikinci attım Hayalet Kız yaptığı son koşusunu gayet başarılı koşu çıkardı iki bin yüzde. Mükemmel bir koşu. Macao Valentine'de geri planda bırakmıştı. Bayağı da bir fark atmıştı Ahmet Çelik'le. Yine koşunun e, ikinci şanslı ismi olacaktır. dört nolu safkanımıza kesin ihmal etmeyeceğim. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Ve de yedi nolu safkanımız Saadettin Boyraz'a bir şans vermek doğru olacaktır. altı, iki, dört ve yedi benim bu koşudaki sıralamam. Evet, yedinci koşu şartlı beş, üç yaş, üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çime çıkacaklar. altı safkanımız burada kayıtlı. Evet, Bakıldan Sun Time Vedat Abiş'le bu grupta e, yani sırıtan bir safkan. Tabii ki Altınoğlu Lord of Game'de e, yani aradan sonra bir koşu görecek. yüz yetmiş üç günlük bir aradan sonra bir koşu görecek. Ben burada üç safkana yöneleceğim. üç, altı ve Kandoiti'de, yani beş nolu safkanımızda ihmal etmeyeceğim. Buradaki sıralamam üç, altı ve beş şeklinde oluştu. Evet, sekizinci koşu kısa vade altı. E, Tünkut koşusu, iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çime çıkacaklar. Evet, burada e, yani Halis Karataş'la ilk defa buluştu ama inşallah Halis Karataş bir hata yapmadığı sürece e, bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yaptığı ilk koşusunda bin dört yüz metre çiminde Harun Kılıç Aslan'la çok başarılı bir koşu sergileyip koşuyu lehine çevirmişti. Halis'te de bir hata yapmadığı sürece bu koşuyu kazanması için hiçbir sebep yok. E, Bologna benim yarın ikinci altılı ganyanımıza banko ismim olacak. İkili deneyecek arkadaşlar için dört nolu safkanımız ve de bir nolu safkanımıza dikkat diyeceğim. İkili deneyecek arkadaşlar dört ile biri arkasına bağlayıp bir ikili deneyebiliriz. Evet, dokuzuncu koşumuz handikap on dört. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çime çıkacaklar. on safkanımız yer alıyor. Evet, burada e, Baltazar Müslüm Çelik de artık e, yani zamanı geldi gibi görünüyor.
Her koşusunda bunu dile getiriyoruz. Evet, artık kazanacak diyoruz. İkincilikten öteye çıkamadı. E, üst üste yaptığı koşularda altmış sekiz günlük aradan sonra tekrar e, piste dönüyor. Benim yedi nolu Baltazar en şanslı isim. İkinci atım beş nolu safkanımız Ayhan Kurşun'la ve de üç nolu Mestinaz diyeceğim Ahmet Çelik'le. Yedi beş üç benim bu koşudaki sıralamam. Evet, onuncu koşumuz handikap on dört, üç yaşlı İngilizler, pardon üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çime çıkacak on iki safkanımız yer alıyor. İkinci altılı ganyanımızın tevzisini belirleyecek bir koşu olarak gözlemlediğim bir koşu. Evet, burada ben e, sevgili dostlar e, bir sürpriz bir isimle başlayacağım. Yarın büyük ihtimalle geri planda kalacaktır. iki nolu safkanımız benim ilk tercihim. İkinci atım bir nolu Yeşilova. Sonradan üç nolu safkanın Boğaz Çocuğu. beş nolu safkanımız Habbe. altı ve yedi nolu safkanları da kesinlikle ihmal etmeyeceğiz. iki, bir, üç, beş, altı ve yedi benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde olacak sevgili dostlar. Evet, Ankara koşularımızı sizlerle yorumladık. İki tane banko adayımız var. İnşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız. Tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum. Akabinde İzmir koşularımız var. Orada da e, iki tane banko adayımız olacak. E, bir tanesi birinci altılı ganyanımızın beşinci ayına, öteki bankomuzu iki altılı ganyanımızı e, kapsayan koşulara denk geliyor. E, bakalım inşallah orada da güzel bir netice almaya çalışacağız. Evet, e, bugün için diyelim saatlerimiz yirmi iki on üçü gösteriyor. İstanbul'da gerçekten hiç beklemediğim bir e, şeyle karşılaştık. E, yani hiç ummadığımız safkanlar, yani tabii ki e, sizin beklediğiniz safkanlar da olabilir. Ben kendi açımda e, konuşacak olursam berbat bir program e, gerçekten sunmuşum sevgili dostlar. Yani e, ben de hiç böyle bir şey beklemiyordum ama ikinci altılı ganyanımız e, birazcık e, mutlu edecek gibi göründü ama o da sonlarda olmadı sevgili dostlar. Maalesef dörtte kaldı kuponumuz. Çok güzel de bir ikramiye verdi. Kısmetimiz de değilmiş. İnşallah bulan arkadaşlarımız vardır. Ee, yani İstanbul programı için özür diliyorum sevgili dostlar. Yani e, istediğimiz gibi sonuçlanmadı. Yapacak bir şey yok. Ee, İnşallah yarın Ankara ve İzmir'de bunun telafisini yaparız. Herkese bol şanslar. Söyleyeceklerim bu kadar sevgili dostlar. Allah'a ısmarladık.